Kimyada Klasikler serisi yetmiş beşinci soru arkadaşlar. Kütlece yüzde beşlik dört yüz gram X tuzunun sulu çözeltisi ile ilgili olarak yargılarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Bakın dikkat edelim. Kesin değildir diye soruyor. yirmi gram çözünmüş X tuzu içerir. Şimdi dört yüz gram çözelti yüzde beşlik. Hemen şöyle diyorum. yüz gram çözeltide beş gram çözünmüş tuz varsa dört yüz gram çözeltide ne kadar çözünmüş tuz vardır? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan x eşittir yirmi gram olur. Yani yirmi gram tuz var. Birincisi kesin doğru. Çözelti doymuştur. Çözünürlük değerini bilmiyorum. Yani kaç gram su kaç gram tuz çözebilir? Bana böyle bir değer vermemişler. O yüzden doygun mu doymamış mı ben bilemem. Çözelti elektriği iletir demişler. Bu bir tuz. E, tuzlar iyonlarına ayrışarak çözünür. E, dolayısıyla iyon içeren bir çözelti varsa elektriği iletir. Bu da kesin doğru. Cevabımız nedir? A şıkkıdır.